Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Canlar nasılsınız? İnşallah haliniz vaktiniz yerindedir canlar. Görmüş olduğunuz gibi bura. Canlar, dün bir 6 şişe melemen yapmıştım. 2-3 tane de içine kırmızı biber arkadaşlar. Domatesin kapçuğunu bu şekil heşlemedim. Özlem seviyor arkadaşlar. Sırf vallahi Özlemim seviyor değil arkadaşlar. Onun için bunu böyle olması içine kimyonunu, kekiğini, baharatını böyle sosluk arkadaşlar yapacağım. Kahvaltıya çok seviyor arkadaşlar. Onun için yavrular ne severse o. Buraya da görmüş olduğunuz gibi bunda Ali istedi arkadaşlar. İlla bana et kavur, et kavur dedi. Onda Ali et kavuracağım. Düdüklüye koyacağım. Burada da arkadaşlar ne var? Görmüş olduğunuz gibi bu da temiz otu canlar. Yıkadım. Güzel bir şekilde bunu domatesle kavuracağım. Kışa, dolaba, dondurma kutularına koyacağım. Hazırlık. Bunda ne yapacak deyin sorarsanız arkadaşlar yine şöyle uç yapraklarımdan topladım taze taze canlar. Bunu da börttüreceğim. Kuru yırtma yapacağım arkadaşlar. Kuru yaprak derler bizde. Kuru yırtma canlar. Güzel bir şekilde temiz otumu da doğrayacağım. Onu da tencereye alınca büyük tencerede ne yapacağım deyin sorarsanız canlar, tuzlu suyla yaprağı haşlayacağım. Haşladıktan sonra suyu sıktıktan sonra güneşe koyacağım arkadaşlar. Güneşte kuruyacak, kuru yaprak yapacağım canlar. Bugün işim arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi canlar, buraya kekik, reyhan, nane, pul biber, kimyonunu, yağsını, zeytinyağını içine de <clears throat> biraz cevizle arkadaşlar kırıp ne koyacaktım? Bir ceviz, bir şey daha vardı ama aklımda unuttum arkadaşlar. Bu şekil zeytinyağısıyla her sarımsak koyacağım. Yemeğe arkadaşlar ekmeğe sürmeye hazır, çemen gibi gerçekten çok güzel oldu. Sakın domatesin kabuğunu atmayın arkadaşlar. Bunlar nereden baksanız yarım kilodan fazla salça var. Buraya da etimi koydum. Şimdi buraya da yaprak haşlamaya arkadaşlar tenceremi yıkayıverdim. Şöyle burada iri Tuzla yaprağımı arkadaşlar, bu kaynayacak. Burada aynı yaprak sarar gibi yaprağı haşlayacağım. Suyunu sıkıp güzel bir şekilde kurutacağım. Bu şekil yaprağımı da yıkadım. Oğlaçtan temiz otumu doğrayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir taraftan yaprak haşlıyorum. Bir taraftan temiz otlarımı doğrayacağım. Dolaba kışa hazırlık domatesle kavuracağım canlar. Şöyle 2-3 poşet atayım. Güzel oluyor. Sarımsaklı kışın Allah izin verirse güzel bir şekilde yuk ekmeğimizde olduğu zaman canlar güzelce ne. Arkadaşlar bu temiz otu da neden sorarsanız asmaların dibinde gelirken şey yapmışmış, o da büyüdü. Ablamın orada. Biraz anneme götürdüm. Dün oradan topladım arkadaşlar. İlk defa yapraklarımı da börttürmeye oradan arkadaşlar. Bir iki de kendimin oradan iki şişede yemeklik kendime bunu da dedim yaprak güzel bir şekilde yapayım canlar. Bilmiyorum kameramı koydum ama de elim mi çekiyor, kendim mi çekiyor bilmiyorum. Rüzgarda baya baya bir rüzgarımız var arkadaşlar. Kapı tak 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 kapımızda takılıyor arkadaşlar. Vallahi ottum ama bakayım sandalye korkuyor mu korkmuyor mu bilmiyorum. Suyumu da şimdi yaprağı da oraya arkadaşlar, yaprağı da güzel bir şekilde. Yine dedim bir iki poşet koyun dedim arkadaşlar. Kışın karnı büyük oluyor biliyorsunuz. Sarımsaklı dolapta da güzel olacağını düşündüm. Bizler seviyoruz arkadaşlar. Temiz ot olsun, bamya olsun, soğan olsun. Kışın biraz çeşidimiz olsun arkadaşlar, dolapta bulunsun. Hep bakkala kaçmayalım canlar. Bakkaldan alıyoruz ama vallahi tadı tuzu kışın. Hiç şundaki güzelliğe bakın canlar, kendi doğal.
Bunu güzelce 2-3 domates koyacağım. Domates ve yağsız kavruklayacağım canlar. Kışında dibine bir kafa kuru soğan, piyapaz, bulgur, pirinç de olabilir arkadaşlar. Yarma da olabilir. Güzelce yaptığım salçalardan inşallah kışın güzel şöyle sarımsaklı yuha ekmeğiyle güzel beraber Allah yemeği hep nasip etsin arkadaşlar. Ben koyayım da her şeyi koymak gerekiyor arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun. Tarhanamı yaptım. Eriştemi de yaptım canlar. Bir yuh ekmeğim kışa yuh ekmeğim kaldı. Bir de salçam kaldı. Bir de kuşburnu bakalım eğer varsa kuşburnu arkadaşlar alacağım. Daha şey yapmamış, yeni yeni kaylan benler düşmüş. Bir 15-20 güne kadar da herhalde pazara kuşburnu gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir ay mı ya kadar mı olur? 15 güne mi 20 güne kadar mı bilmiyorum canlar. Şu otları da içine doğramayayım. Güzel bir şekilde bunlarımı değerlendiriyorum böyle. Bura nereden baksanız arkadaşlar 3-4 yemeklik olur. Bunu şişeye de eğer şey yapabilirseniz arkadaşlar şişeye de koyabilirsiniz. Dolaba da koyabilirsiniz. Nasıl canınız isterse arkadaşlar. Şimdi yaprağı da haşlarken arkadaşlar örtürken sizlere göstereceğim canlarım. Tahtiye baktım, tahtayı yukarı götürmüşüm herhalde, tahtayı bulamadım arkadaşlar. Tahtam aslında 2 taneydi. Geçen Ali almıştı, doğratma tahta salmış. Şimdi suyum orada boşa kaynamasın. Salça şey yapmıştım. Vallahi domatesin kabuğunu bile arkadaşlar atmadım. Ne derseniz deyin, onu bile değerlendirdim canlar. Şimdi hemen dönelim canlar. Yaprağımıza canlar. Şimdi ocak rüzgar görüyorsunuz. Hemen tuzlu suyun içine Kuru yırtma yapacağım canlar. Dolapta hem yer kaplamasın. Bir de 50 senelik diyelim arkadaşlar. Koca karlı ambelerimizden, büyüklerimizden gördüğümüzü uyguluyorum. 50 sene öncesi diyelim, 100 sene. Bunu pişirirken arkadaşlar içine böyle fırınlanmış kuru kemikle çok güzel oluyor. Bildiğiniz kurban etiyle arkadaşlar, eğer kurban yapan arkadaşlarımız, fırına verdirip kurutan arkadaşlarımız bunu böyle yaprağı güzel bir şekilde. Bunu da arkadaşlar aynı madımak gibi kışın ister ocağa direkt yıkayacağız bunu arkadaşlar. Yarmasıyla beraber. Şimdi listemi bir alıp geleceğim hemen. Bugün işim yoğun. Gerçekten çok yoğun arkadaşlar. Şimdi bunun içinde de bamyalarımı yıkadım. Patlıcanım var. Ne yapacak listeli diye sorarsanız listede süzgeç yiyeceğim arkadaşlar. Burada da iliştirimi aldım bir tarafta. Orada da Ali'ye arkadaşlar kuşbaşı et istedi. Ona da et yapıyorum canlar. Bunu arkadaşlar şöyle şu şekilde 2'ye 3'e parçalayıp bunun anında güzel bir şekilde bu bana kışın 2 kere arkadaşlar, 3 kere her neyse dibine bir kuru soğan, acı biberini içine dediğim gibi eğer et olursa et arkadaşlar kemikli diyorum ya böyle kuru, dibine bir kuru soğan, kuruttuğumuz domates kakı arkadaşlar, güzel bir şekilde salçası bol, pul biberi mis gibi canlar. Bu şekil yaprağımı güzelce haşlıyorum. Semiz otunu da arkadaşlar güzelce, onu da şöyle söyleyeyim, domatesle kavuracağım canlar. Dibine Kavuracağım, soğutacağım. Onları da dolaba güzelce yerleştireceğim. İyi, iki yemeklik olur arkadaşlar kışa bu. Güzel bir şekilde kuru yaprağımızı da halledersek Allah'a şükürler olsun. Şişeye de koydum iki şişe arkadaşlar. Yine bir iki tane de böyle bu şekil canlar. İlistire de güzelce. Burada da ilistirim var. Burada biraz temiz otum kaldı arkadaşlar. Onları da güzelce, onları da doğrayacağım canlar. Onun ardından da tencereyi yıkayıp temiz otumu da halledeceğim. Ne yaparsak o arkadaşlar. Diyeyim ya, yazın yapın, kışın bol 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 çeşit çeşit yiyin arkadaşlar. Daha çeşidiniz çok olur kışa. Ben öyle yapıyorum vallahi. Koyuyorum dolaba arkadaşlar. Güzel bir şekilde canlar. Hiçbir şey. Şurada yaprak bir tane de daha yaprak. Temiz otu da arkadaşlar, aslında temiz otu çok faydalı. Cacığı da güzel oluyor ama ben inan ki bunu görmemişim bile, büyümüş bayağı bir. Tazesini bu sıra hiç ablam bir o yanda dolanmadım. Dün akşamüstü topladım ama toplarken çok rüzgarlıydı. Ali de uyuyordu. Çekemedim arkadaşlar. Sizlerle paylaşacaktım canlar. Bu tamam arkadaşlar. Örttüğü yeter canlar. Arkadaşlar temiz otumu doğradım. Görmüş olduğunuz gibi canlar. Domatesimi de doğradım. Güzel bir şekilde kavruklanacak. Kavrukladıktan sonra dolaba poşetleyip koyacağım. Burada da görmüş olduğunuz gibi yaprağımı haşladım. Bunu da arkadaşlar şöyle 2-3'e parçalayacağım. Güneşe sereceğim. Güneşte güzel bir şekilde kuruyacağım. Buraya da Ali'ye yemeğe domates arkadaşlar dilimledim. Burada da şimdi et piştiyse kavurma, ona bakacağım arkadaşlar. Ali'yi de çağırıvereceğim. Ali bu arada yukarıda canlar.
Evet.
Arkadaşlar, canlar, Ali'ye şöyle kavurmadan yahni gibi ekmeğe bansın yesin deyin. Buraya da domatesini, buraya da bir limonlu su arkadaşlar.
Hmm. Sen yemiyor musun?
Ben yoruldum vallahi. Buraya da yaprağımı Ali kurutacağım, yırtma yapacağım, kuru yırtma. Bu da onlar.
Bu da semizotu.
O da dolaba, he, dolaba Allah izin verirse. Daha ne yaptı Hatice bir görsen. O
Ben biliyorum o ne yorulur ne görülür arkadaşlar.
yoruluyor, yoruldum. Yavrum seviyor diye biz de yer içine bir cevizine neye kaldı biliyor musun bunun?
Hı.
Sarımsağı kaldı bir.
Ezme.
Ezmede acılı.
Sos.
Şeye koydum içine, reyhan koydum, nane koydum, kimyon koydum, pul biber koydum, zeytinyağı koydum.
Azıcık azıcık bir şey koysana.
Ondan ama söyleyeyim.
Şöyle bir kaşık sade.
Dur canım, bir dakika. Bir kaşık alayım, bir dakika. Güzel bir şekilde yoğur. Emek olmayınca yemek oluyor Ali.
Değil mi?
Bunu bildiğin domatesimizin kabuğu, 2-3 tane de bir domatesimiz vardı arkadaşlar.
Niye domates koysaydın, yapsaydın direkt mi?
Domates yoktu doğru kızarmayınca.
Sos olarak yapmış. Bakalım arkadaşlar tadını ben de merak ettim şimdi.
İçinde sarımsaklı ceviz yok ama. Arkadaşlar,
Evet arkadaşlar gerçekten harika olmuş.
semizotum da dolaba şu şekil fazla da o onun sıcağına örter arkadaşlar.
Kışın çıkarıp çıkarıp yiyeceğim diyor.
Aynen şöyle 3 yemeklikte bunumuz oldu. Allah'a şükürler olsun. Allah'ım olmayana versin ya Rabbim. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.